P U B G'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizler için oyunun yeni arayüzünü göstereceğim ve yeni özelliklerinden bahsedeceğim. Ee, yeni arayüz deyince tabii ki de bu ana ekran komple değişmedi. Özelleştirme kısmında bir değişiklik var. Burada özelleştirme kısmına geldiğiniz zaman kıyafetlerinizi bu şekilde gösteriyor. Silahlarınızın işte skinlerini bu şekilde burada gösteriyor. Kare kare gösteriyor. Teçhizat aynı şekilde, görünümünüzü yine buradan değiştirebilirsiniz. Dükkanda büyük bir ölçüde değişiklik var. Broadcaster Royale yayıncı kozmetikleri diye bastığınız zaman komple bu şekilde alabildiğiniz bütün özellikler burada gösteriyor. Sandıklar ve anahtarlar burada ayarlam-, a-, ayırmış. Shroud sandığı on beş dolar. Ee, Road Warrior Helmet kask arkadaşlar bu. Bunu alacağım. Alıp sizlere göstereceğim. Kostüm. Ee, gördüğünüz üzere bu şekilde kostümleri beş dolar vererek alabiliyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz. Diğer özellikler de burada. Envanterinizde de almış olduğunuz sandıklarınız falan burada gösteriyor. İstatistikler geri, diğerleri komple aynı. Buraya antrenman modu eklemiş. Antrenman moduna birazdan gireceğiz. Hayatta kalma ödülleri diye bir şey var. Buraya tıkladığımız zaman haftalık görevler ve günlük görevler diye ikiye ayırmış. Ağrı kesici kullan diyor. Takım modunda ilk ona gir. Pompalı tüfek ile adam öldür falan gibisinden bize burada görevler veriyor. Ben şu an haftalık görevlerden yedi maçtan birisini oynamamışım. Onu da birazdan oynarım büyük bir ihtimal. Şimdi buraya giriyoruz. Antrenman moduna giriyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Antrenman modu eğim kasmak için ve oyundaki hangi silahı nasıl kullanacağınızı öğrenmek için gerçekten güzel bir, e, alternatif olduğunu sizlere söyleyeyim. Tam istediğimiz gibi bir olay değil açıkçası. Nasıl diyeyim? Yani tek olarak gireceğiz. Herkes online olmayacak. Tek, tek olarak girip, e, botlara karşı oynamak mesela daha mantıklı olabilirdi antrenman modunda. Bence mantıklı, o mantıklı olabilirdi. Evet, gerçekten mantıklı olabilirdi. Daha iyi aim kasabilirdik. Pa-, e, nasıl diyeyim? C S gibi botların zorluğunu da ayarlayabilseydik güzel olabilirdi arkadaşlar. Şimdi şu motorumuzu alalım biz. Buradan bir çıkalım. Sizlere bazı önemli şeyleri göstereceğim bu videoda. Şimdi şöyle bir gidelim. Neresi? Bura değil abi. Diğer tarafa geçelim biz. Aynen şöyle şuraya geçelim. Şurada motorumuzu bırakalım. Şuraya geçtikten sonra seviye üç kask, seviye üç ye-, çanta, seviye üç yelek. Buradan on beş x'leri falan, on beş x ilk defa göster-, göstereceğim. Ben kendim kullandım zaten de. Ee, şimdi sizlere de buradan göstereceğim. Hemen yerisine yenisi geliyor zaten. altı x, üç x, dört x var burada. on beş x'e bakacağız. Bir de şöyle dört x alalım yanımıza. Okey. Ee, şimdi şuradan arkadaşlar ben ne alacağım? dokuz milimetre alacağım tabii ki de. Bir de Magnum alacağım. Şöyle dokuz milimetre de alalım yanımıza. Neden dokuz milimetre? Çünkü U M P alısım var. Hemen burada eklentilerini de alalım. S N T, K N T diye başparmak kabzalarını aldık. Şöyle bir yana doğru geçelim. Ee, bunun uzatılmış şey, şarjörleri falan var. Burada şöyle bakalım abi. Biraz daha yana geçersek uzatılmış hızlı çekim aynı. Uzatılmış hızlı çekim H M S.
Bunları buradan alıp tıkı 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 takabiliriz. Şimdi şöyle bir yana doğru gidelim. Evet, susturucu H M S var mı burada? Olması lazım da ben göremiyorum şu anda. Susturucu H M S lazım bize. Susturucu H M S supresör. Ee, şurada var mı? Burada var mı? Yok abi. Biraz da şuraya bakalım. Şu dayanağını alalım. Evet, susturucu H M S'yi aldık. Şimdi başka bir özellik falan yok. Tamamdır. Silahları şimdi kaç abi sen? Oradan bakayım. Okey. Buradan A V M alabiliriz. Win doksan dört, M yirmi dört var arkadaşlar. Ben A V M'yi alacağım. Şimdi şuradan hemen eklentilerini takacağım arkadaşlar. A V M tamam. A V M'ye on beş x'i de takalım. Hemen şöyle dönelim. U M P nerede? U M P'yi buradan bulalım. U M P'yi de çekelim. U M P'nin eklentilerini de bu şekilde taktık. U M P'de full. Ha vur vur ya. Çok önemlisin ya. Çok önemlisin ya. Vur ya. Vur ya. Allah'ım çıldırayım ya. Silahlarımızı alıyoruz. Daha sonrasında e, gidelim. Size bazı şeyler göstereceğim. Dediğim gibi önemli şeyler göstereceğim. Şuradan kaskı buraya ver abi. Kask ver. Kask ver. Okey. Çanta zaten vardı. Bir yelek al. Tamamdır. Motorumuza binelim. Buradan çıkalım artık. Şöyle bir gelelim. Tamam. Sprey falan atabilirler. Onu söyleyeyim. Sprey olayı falan var. Şimdi paraşütle atlama var. Serbest atlayış falan var. Belirlenen bir noktaya düşme, e, düşebiliyor musunuz? Onları kontrol edebiliyorsunuz. Bu şekilde kırma olayı falan var. Adamlar her şeyi düşünmüş kısaca, onu söyleyeyim ben sizlere. Adamlar gerçekten her şeyi düşünmüş. Motorların canı falan var. Motorlar patlıyor. Şu motor buradan çıkamadı yalnız. Evet, şöyle bir gidelim. Burada can alma yeri var. Komple şuradan kit alıp kiti direkt basabiliriz. Şöyle sıhhiye çantasını direkt basabiliriz. otuz dakikalık bir oynama süresi veriyor sizlere. Bir tane daha alalım isterseniz. Bir de adrenalin şırıngası falan var burada. Her şey var. Burada gönül rahatlığıyla testlerinizi yapabilirsiniz. Okey. Atlayış yeri var. Atlayış yerini buradan yapıyorsunuz. Şimdi ben buradan atlayacağım. Evet, şöyle bir geçelim. Hemen şuraya tıklayayım. Etkileşim diyor. Aynen. Şöyle bir dönelim. Haritayı bu arada göstermemiş olabilirim. Haritası bu şekilde. Ben şu yarış alanına doğru bir gitmek istiyorum açıkçası. Şimdi bu yarış alanının yerinden tek, tekrardan atlayış yeri var. O da güzel. Araba lazım bize. Bu yarış alanının yerinde araba varsa o da beni mutlu eder. Şöyle bir gidelim bakalım. Şu N'den N, N tuşuyla da haritayı açıp kapatabiliyoruz. Buralara gelebiliyorsunuz bu şekilde. İnebiliyorsunuz. Motor var. Motorlar var.
Evet, şu an motor var. Araba göremiyorum ama motor var yani. Üç tekerlekli. Vay, yalnız şeyi çok güzel yapmışlar. Onu söyleyeyim. Dönüş açısını çok güzel yapmışlar yolun. Tabi P U B G'de böyle yol yok ya. Bu güzel olmuş ya. Bu şekilde dönebiliyorsunuz. Atlama zıplamalı yerler var. Viraja nasıl girebilirsiniz falan. Buradan bakabilirsiniz. Dönmüyor ama olsun kardeşim. Sıkıntı yok. Motorla el frenine basmayın. Zapt olmuyor. Zapt edilmiyor. Böyle uçma yerleri falan var. Bunlar güzel olmuş ya. Fena değil arkadaşlar, değil mi? Fena değil yani, güzel. Mesela şuradan deneyelim. Şuradan bir uçmayı deneyelim. İki tekerlekli motorla da biraz sıkıntı olabilir ama bakacağız. Of of. Direkt öldüydük şu anda. Direkt öldüydük ya. Direkt gittiydik yani. Neyse şu motor bana doğru gelsin bir. Motor nerede abi? Motor nereye gitti ya? Gözünü sevdiğim motor. Buraya gel. Yarış alanı. Gördüğünüz üzere. Normalde oradan biz uçmamız lazım da motor bıraktı salak. Ee, büyük bir ihtimal motor değil de araba olsa arabayla güzel gidilebilir. Uçulabilir yani oradan. Şöyle bir dönelim. Yarış alanından beraber. Sen ne yapıyorsun ya? Oo, felaket durduk yalnız. Önünde felaket durdum bah. Bu şekilde bir yarış alanımız var elimizde. Ben yalnız hiç araba göremedim biliyorum. Aa, varmış. Olmaz mı ya? Olmaz mı kardeşim? Var burada. Şuna bak. Şuna bakın ya. Arabalar garajda çekiliymiş. Vay. Şehirlerin en hızlısı. Yolların en hızlısı. Çöllerin en hızlısı sensin. Şöyle bir devam. Okey. Dediğim gibi arabayı nasıl kullanacağınızı falan burada öğrenebilirsiniz. Güzel şeyler var ya. Bakalım ilerleyen zamanlara doğru daha neler gelecek bu P U B G'ye. Merak ediyorum açıkçası. on sekiz gigabaytlık bir güncellemenin ardından geldi bu haritada. Onu da size söyleyeyim.
Şöyle dönebiliyor muyuz? Dönüyoruz da biz dönemedik. Biz dönemedik. Neyse tekrar geliriz. Hızlı gelmemiz lazım arkadaşlar. Hızlı gelip oradan direkt girip uçmamız lazım bizim. Araba da yanıyor. Neyse araba alırız ya. Hemen de hızlanmıyor. Oraya bir doksanla çıksaydık iyiydi. Neyse tamam doksanla çıktık. Yalnız arabada sorun var abi. Araba get me. Tamam dön artık. Dön artık. Dönmedi. Kaldı. Mirado kaldı arkadaşlar. Şimdi köprüyü görüyorsunuz. Köprü. Köprüden geçti geli. Neyse ya dur. Dock kısmında şeyler var. Hmm, gemiler falan var. Onları kullanabiliyoruz. Tekneler falan var. Onları kullanabiliyoruz. Uçabiliyoruz. Nasıl olduğunu merak edenler olabilir. Şurada dört yüz metrelik atış alanları falan var. sekiz yüz metrelik atış alanı var. Gerçekten muazzam derecede bir olay yapmış adamlar. Hangi silahın ne kadar iyi vurabilirsiniz bunları test edebiliyorsunuz. Helal olsun ya, adamlar yapıyor. Adamlar yapıyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu e, test haritası orijinal haritadan daha iyi çalışıyor abi. Oyunun orijinalinden daha iyi, stabil. Bakın buralarda hep bir şeyler var. Tekneler falan var. Bir şeyler bir şeyler var ya suyun yüzünde. Ne oluyor öyle? <laughs> Şöyle bir inelim. Aynen. Şöyle iniş yerine doğru inebiliyoruz bakalım. Hemen şöyle bir gidelim. Ak. Ne güzel iniyorum değil mi? Geri geri böyle. Neyse dur ya. Şöyle direkt ben inelim biz hızlı yine de. Sorun yaşamayak. Jetler falan var. Burada tekne var işte. Abi suya atma işte. Suya atma ya. Şu P U B G'nin şu şeyine sinir oluyorum. Bak mıdır nedir bu anlamadım ya. Şöyle bir gidelim. Hemen bindik. Hop. Atlama yerleri var. Tabii benim gibi yapmayın da siz. Siz benim gibi yapmayın da. Şöyle direkt inelim. Ama güzel indik. Bak buradan güzel indim be. Şu diğer tarafa gidip tekrar oradan şeye binmemiz lazım. Paraşütle atlayacağız. Başka bir yer daha göstereceğim sizlere. Ondan sonra da vedamızı ederiz artık. Şöyle bir devam edelim. Atlayış yeri bayağı arkada kaldı.
Bayağı bildiğiniz öbür tarafta kaldı ya. Evet, marina gibi bir yer burası. Şunu alalım da şuradan daha hızlı gideriz. Direkt karşıya geçeceğiz. Ya Allah'ım çıldırıyorum ya. Hop dön abi. Şöyle dön. Yalnız bu dönmüyor ya. Şu anda öldüydük. Normalde öldüydük herhalde şu anda. Üstümüzden geçebilirdi yani. Motor var. Motor geliyor motor. Hani bunun bacası. Evde kalan. Neyse ya, kızların hacı olsun kocası. Şöyle bir çıkalım yola. Bir de yoldan gidelim. Bakalım şu köprüyü merak ediyorum ya. Köprüden bir geçelim. Yolların hızlı aracı. Mirado. En azından motor burada stabil gibi duruyor ya. Aa, stabil ha. Aha, tamam. Oldu. Nerede o ya? Aa, bu arabayı burada patlat. Yalnız şu P U B G'de şu köprü çıkışlarını bir kere yapamadılar ya. Kütük gibi köprü çıkışı olur mu ya? Şimdi nereye gidelim? Şu atış e, merkezine doğru gidebiliriz. Aracımızla. Uzun atış, yakın atış göstereyim sizlere bir de. Oraları da bakalım, daha sonrasında vedamızı ederiz. Güzel ya. Harita eğlenmek amacıyla güzel. Şu, şu ya, konuşamadım. Şöyle bir eksikliği var yalnız. Onu göz ardı edemeyeceğiz. Arkadaşlarınızla girip oynayamıyor, oynayamıyorsunuz. Yani şu anlık öyle bir sorunu var. Mesela takım arkadaşı oluşturup girmek isteseniz giremiyorsunuz. Motor perişan. Neyse, motora gerek yok zaten, geldik. Şöyle girelim şuraya. Hop tamam. U M P abi. Şöyle U M P tamam elimizde. Hop. Mesela on beş x var üstünde şeyin. on beş x mesela sekiz yüz metre değil mi? sekiz yüz metre burası oluyor. Bakalım vurmuş muyuz? Vuramadık herhalde. sekiz yüz metreye kaldık. Bakalım vurduk mu? Yine vuramamışız. Bakayım vurduk mu? Tekrar bakıyorum sekiz yüz metreye. Hayır, vuramadık. Ha, burası sekiz yüz değil ya. Burası yedi yüz abi. Orası yedi yüz. Şöyle yapalım. Bir daha attık. Vurduk mu? Merak ediyorum. Vuramadık. Bu ne yapıyorsun kardeşim ya? Abi vuramadım. Gel bakayım gel.
Oo, adama bak, helal. Şimdi şunu bir de ben çevireyim. Aynen. Şöyle onu da çevirelim. Burada B dört yüz, altı yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz yazıyor arkadaşlar. Ona göre ayarlayın kendinizi. Burası herhalde şöyle atsak çeviririz mi? Çevirdik aynen. Çevirdik. Bu şekilde kendinizi ayarlayıp sıkabilirsiniz. Mesela şunun dibine de şuradan kafasına da vurabilirsiniz abi. Çok basit yani. Mesela şu anda vurdum ben ona. Şuna bakalım. Şunda kafası delik deşik olmuş. Bir de U M P ile artık sıkalım. Eğim kasarak sıkarsanız daha iyi oynarsınız arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Eğim kasarak vurmaya bakın. Çalışın yani. Süper. U M P'ye bayılıyorum abi ben. Kaçtık abi bu. <laughs> Kırktık mı bu? Dur mermiyi, mermiyi bitireceğim abi, bekle. Dün akşam yayındayız. Pazartesi akşamı. Adama sıktım sıktım ölmedi. Şu kadarcık canı kalmış. Öldüremedim adamı ya. Evet, o zaman e, vedamızı edelim. Gerçekten güzel bir e, eğitim alanı olmuş ve gerçekten güzel bir video olduğuna da inanıyorum. Eğitim videosu gibi bir şey olsun. Nelerin nasıl yapacağınızı buradan anlamış olduğunuz. Merak edenler için de söylemiş olalım buradan. P U B G'yi oynayamayan arkadaşlarımız olabilir aramızda. Onlar için de bir güzel bir video olsun bakalım. Evet, veda edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip de kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.